Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hocam. Bayram abi buyur. Şu an Malatya'mız için çok önemli bir protokole imza attık. Malumunuz depremde, 6 Şubat depreminde Söğütlü Camii'miz hasar almıştı ve yıkıldı. Söğütlü Camii uzun mütalalardan sonra Emekliler Parkı'nın olduğu alanda bakanımızla birlikte karar vermiştik. Ve oranın hafriyatı alındı. Şimdi temelleri, fore kazıkları çakılmaya başlandı. Bizler de belediye olarak buranın yapı kontrollüğünü üstlendik. Yapı denetim, özel yapı denetim firmalarına gerek kalmadan belediyemiz bu sorumluluğu alacak ve cami inşaatı boyunca da belediyemiz teknik elemanlarınca burasının yapı kontrolü yapılacak. Tabii camimiz bildiğiniz gibi Emekler Parkı'nda inşa ediliyor ve orada aynı şekilde önünde gene meydan olacak şekilde planlandı. Net bir şekilde ifade edeyim. Caminin altında, yanında, yöresinde herhangi bir dükkan, bir ticari mekan olmayacak. Ve camimizin altında gene dini hizmetlere yapacak alanlar oluşturulacak. Çok amaçlı salon, burada taziyelerimiz, toplantılar, seminer salonları ve çocuklarımızın, insanlarımızın orada eğitim alabilecekleri alanlar oluşturulacak. Malatya'mız için güzel bir eser olacağına inanıyorum. Allah hayırlı mübarek etsin. Nice güzel eserler yapmayı nasip etsin.
İnşallah.
Bu arada Bayram Kızılaslan, yani hayırsever Bayram Kızılaslan abimize de burada teşekkürü bir borç biliyoruz.